Herkese merhaba. Red Ball 4. bölümü geldi. Tamam, şimdi geçelim. Şimdi devam ediyoruz. Nereye vuruyor bu taşak? Aman. Senin ananın şeyini şimdi. Bu bölüm bitti yani. Ananın var ya şimdi. Tövbe tövbe. Şimdi devam ki. Tamam. İlk burayı geçti. Ananın ya en sevmediğim yer yani ya. Size trambolini. Şimdi. Hop. Oh. Burasını da geçtik elhamdülillah. Devam ediyoruz. Anasını geçtik. Böyle bit artık. Çok sevmediğim yerlerden biri burasıdır tabii ki de. Ananız çıldırdım. Hop. Hop. İşte bu. O yıldızı almam lazım. Oo, işte bu. Anan, anan, ana, ya anan. Gel sen buraya. Senin ananı gel buraya. Anan varsa artık. Devam ki. Hadi. Al sana. Oh. Gel gel. Gel gel. Ya, yalayım gel. Kaçıncı bölüm bu? 31, 35 kaç bölüm yaptım? 40'ta tam 40'ta bu bölüm. Ya biraz uzun tutmayı sevmem ya. Uzun tutmayı severim ama sevmem diyorum. Bu da bir yalancı olduğumu gösterir. Ama ben bir yalancı değilim. Çünkü yalancıyım. Kafanız karıştı değil mi? Ben de bunu istiyordum. Hadi bir git, orospuluk yapma. Ay! Ananı ana. Burayı da sevmiyorum ama yaptım. Hey.
Geç şurayı. Şurayı da geç. Burayı da geç. Vah. Ne haber? İyi misin oğlum? Ana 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 ana, kalbim gitti. Anam. Şimdi yaptım burayı sevmiyorum. Hiç burada hiçbir yer. Ana patla. Kaçıncı bölüm bu? 10 bölüm yapacaksam ortalama 40 işte. Koş koş koş. Aman. Tamam, 2 seviye kaldı. Hay ana ya, burayı hiç sevmiyorum. 10 yıl uğraşacağım şimdi. Bekle, bekle. Allah Allah ya ananı ya. Ben burayı yapıp açacağım kaydı ya. Şimdi o bölümü yaptım da geldim ya. Ana. Ya geç de o. Gelsene 10 saat ne bekliyorsun? Orospu. Hadi gel, seni bekleyemem 10 saat ya. Allah. Hadi al. Allah, Allah yapma yapma yapma. Yapma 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 yapma. Yapma şunu bana, yapma. Canım olsun, ben hemen kaydı yeri açarım. Küfür edeceğim ya. Şimdi bir canımız olmuş. Olmuş diyemem. Sinirlenip hepsini bir anda yaptım. Gördüğünüz gibi. Video dışı. Sonra devam edip şu iki bölüm daha yaptım yani. Bu bölüm bu kadar. Bir dahaki bölüm işte boşver. Bir de bu video 5 like gelirse yüzümü göstererek video çekeceğim.